Açmayan Redmi Note 8'e başladık. Cumartesi günü başladık.
Evet hocam.
MMC'yi beraber kaldırdık. Nasıl kaldırılacağını, temizliğini ve kalıbını takmasını öğrendin. Şu an MMC'yi taktık.
Evet. Açılıyor şu an cihaz.
Şimdi bakalım cihaz açılacak mı? MMC olduğuna nasıl kanaat getirdik? Çektiği akımlardan, incelememizden değil mi?
Evet. Bir de evet kusmuştu hocam.
Kusmuştu. MMC kusmamıştı.
Detaylı.
Kapasitörlerde tomurcuk atmıştı.
Hmm.
Belki cihazda başka arıza vardı. Sonradan o arızayı açtılar. Şimdi biz o arızayı ne yaptık ilk önce bir?
Tespit.
Giderdik.
Evet.
Yani ustaların açtığı ikinci bir arızayı giderdik şu an. Belki de cihazın ilk arızası buydu.
Evet.
Evet. Ama cihazımız kendine geldi.
Geldi.
Bir tane cihazın hazır. Sen taktın entegreyi de.
Evet hocam.
Sallamasını da yaptın.
Aynen.
Nasıl?
Çok güzel. 10 numara. Yani heyecan yapıyor insan ama görünce anlıyor artık.
Anladın mı? Bu kadar işte.
Evet. Bizim için çok zor şeylerdi bunlar hocam. Söküp takmak, bağlamak, entegreyi bilmem ne.
Çoğu usta için bu entegreler hassas entegreler.
Evet.
Güzel işçilik ister.
Evet. Evet hocam.
İşlemcinin yanındaydı. İşlemcimizi güzel koruduk, kolladık.
Aynen. Çok güzel yaptık.
Anladın mı? Bu kadar işte. Ne Onur?
Evet hocam. Maşallahımız var.
Sıra öteki cihazlarına bakıp artık gerisini sen yapacaksın. Gördüklerini onlar üzerinde uygulayacaksın artık, korkma yok.
Tamam hocam.